Sevgili Bingöl halkı, OHAL sürecinden bu yana tam anlamıyla bir anayasasızlaşma süreci yaşanmaktadır. Üyelerimiz soruşturma geçirmeden, savunma hakkı verilmeden ve sadece OHAL süresince değil, ömür boyu meslekten ihraç edilmesi, vatandaşlık haklarının sınırlandırılması düzenlemesi nasıl bir zorbalık ile karşı karşıya olduğumuzun en somut ifadesidir. OHAL Komisyonun aradan geçen 6 yıla rağmen hala karara bağlamadığı başvuruların oransal olarak ağırlıkta KESK'e bağlı sendikalarımızın üyelerinden olması ayrımcılık içerisinde ayrımcılıkla karşı karşıya olduğumuzu göstermektedir.
Çaldılar, çırptılar, ülkeyi batırdılar. Çaldılar, çırptılar, ülkeyi batırdılar. Gidecek, biz kalacağız. KHK'lar gidecek, biz kalacağız.
Bununla birlikte yerelle ilgili de birkaç hususu belirteyim. 4 arkadaşımız bugüne kadar görevine iade edildi. 23 arkadaşımızın dosyaları OHAL Komisyonu tarafından reddedildi. 5 arkadaşımızın da dosyası hala maalesef OHAL Komisyonu'nda beklemektedir. Yani yaratılan algı, arkadaşlar komisyon kararıyla görevlerine geri döndü algısı yanlış bir algıdır. Arkadaşlarımız 6 yıl geçmesine rağmen savunmaları dahi alınmadan görevlerine iade edilmemiş ve hala bu zorlu şartlar altında mücadele etmeye devam etmektedirler.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Hukuksuz ihraçlar olmak üzere bu uygulamalar nedeniyle mağdur olan demokrasi, eşitlik, özgürlük, barış ve adalet talebi olan tüm kesimleri eylemimiz ile dayanışmaya, kurduğumuz kürsüden düşüncelerini ifade etmeye çağırıyoruz.
Direne, direne kazanacağız.
Direne,
direne kazanacağız.
İhlallerin artmasına karşı KESK'li ihraç üyelerinin görevlerine iade edilmelerine yönelik hukuki, fiili ve meşru mücadelemiz kesintisiz devam etmektedir. Bundan Ve 20 Temmuz iktidarın sivil darbesi uygulamalarının yıl dönümünden hareketle KESK bütünlüğü içerisinde OHAL sürüyor, adaletsizlik büyüyor şiarıyla 5 gün boyunca sendikada adalet nöbeti arayışını sürdürüyoruz.
Çeteler gidecek, biz kalacağız. Çeteler gidecek, biz kalacağız.